Allah ömrün, neslin, paranın, malın, zamanın bereketini kaldırdı. Daha Türkiye yüzyılı hayali kurarken neslin tereddisine şahit oluyoruz. Toplumsal cinsiyet adaleti mi olsun, eşitliği mi? Onu konuşurken bir el kimliklerimize toplumsal cinsiyet kimliği olan genderi yazmıştı bile. Uluslararası sistemle birlikte karar vermişlerdi. İnsan önce biyolojik cinsiyetinden soyutlanacak, sonra kişi, fert, şahis olmaktan çıkartılıp, din, ahlak ve gelenekten kopartılıp, nesneler arası iletişimin nesnesi olarak insan, hayvan ve makina ile eşitlenecek gender diye tanımlanan bir genom bireye dönüştürülecekti. Aile mi? Hangi aileden söz ediyorsunuz? Cinsiyet artık akışkan ve değişken, Un woman'ı, yargı ve vergi muafiyeti, diplomatik statü, pozitif ayrımcılık, kamu, özel, S T K, medya, iş dünyasıyla doğrudan temas, işbirliği imkanını kim verdi? Bu globalist, satanist, pedofilik, siyonistlere Çabat'ı Türkiye kim davet etti? Anne baba tanımını bile ebeveyn diye değiştiren şeytani akılla varacağımız yer neresi? Def-i mazarrat, celbi menafiden evladır. Tersine giderek Mersin'e varılmaz. İstanbul Sözleşmesi'nden çekildik diyorlar da yasa aynen yerli yerinde duruyor. Uygulama ise üç katı şiddetle devam ediyor. Çünkü o şeytani akıl, J D A F, İstanbul Sözleşmesi, Lanzarote'yi tek bir sözleşme olarak kabul ediyor ve o da U N Women çatısı altında A B plus B M destekli olarak faaliyetlerine devam ediyor. Hatta U N Women sadece Türkiye için değil, Balkanlar, Kafkaslar, Ön Asya, Orta Doğu'yu da içine alıyor. Bunu bize Türkiye uluslararası merkez oluyor diye tanıttı birileri. D S Ö'yü de böyle başımıza bela ettiler. Global İfsat Hareketi'nin merkezi haline kim getirdi ülkeyi? Onu bulun önce. Bu dava İmamoğlu davasından daha vahim bir davadır. Epstein'in yanındaki Çabat'ı kim getirdi? Ana ve yavru vatana. Ve bu konuda niçin kimsenin sesi çıkmaz? Trump'ın ve Epstein'in dostu, iş adamı, emlak komisyoncusu Tom Barrack'ı niçin Türkiye'ye gönderdiler? Yakında kokusu çıkar. O da sadece Türkiye ile ilgili değil, elindeki dosyalarla V I P'leri baskı altında tutarak bölgede bundan sonra yaşanacaklar konusunda ülke yöneticileri ve bir takım lobileri baskılamak istiyor olabilir mi? Şunu görelim, bilelim, Barrack, Rahip Brunson'dan yüz kat daha tehlikeli. Barrack'ın Epstein ilişkisiyle ilgili belgeler ortaya dökülürse o zaman onun kim olduğunu da göreceğiz. Şeytanın rahibinin yerli ve milli dostlarını da. Bu dünyanın en zengin ülkesinde mevcudu doyurabiliyor muyuz? Her doğan çocuk borçla doğuyor.
Her doğan çocuk sermayeye ucuz iş gücü. Her doğan çocuk yapay zeka temelli üretim ve hizmet karşısında işsiz kalacak. Sokağa salınan çocuklar görüyorsunuz, fahişe, cani, uyuşturucu kullanıcısı, satıcısı çetelere tetikçi oluyor. Eğitimin hali ortada. Daha çok çocuk yaşanan süreçte görüldüğü gibi imanları korunamayıp cehenneme daha çok odun olacaksa niye daha çok çocuk istiyorsunuz ki? Şu an birileri aşı, ilaç, gıda, chemtrail ile insanları öldürmüyor mu? Çocuklarımız global resetçiler için kasaplık koyun gibi şeytani ritüellerine kurban mı verilecek? Ya da Epstein çetesine seks köleleri olarak mı pazarlanacak? Çocukların kanları piyasada satılan adrenokrom, kimyasal ve kan ürünü üretilsin diye kullanılan bir dünyada yaşıyoruz. Gazze'de yaşananları görüyorsunuz. Buna şimdi Sudan'da eklendi. Çocuklar bilmedikleri bir savaşın kurbanı oluyorlar. O çocukların başına gelenlerin yarın bizim çocuklarımızın başına gelmeyeceğinin bir garantisi mi var? O çocukları için ne yapabiliyoruz? Kadınlar artık çocuk doğurmaz. Onların işleri var. Ne çocuk yapabilirler ne de yaşlı anne babalarına bakabilirler. Kariyer yapmaları gerek. Onun için presentable olması gerek. Fit olması gerek. Din, ideoloji onlar için sorun. Sahi o fit olmak için yaptıkları sporlar, o giydikleri streçler, yedikleri içtikleri endüstriyel gıdalarla arka ceplerinde taşıdıkları akıllı telefonların R F şoku altında. Onların rahimleri çocuk tutmaz. Hamile kalsa da düşük yapar. Doğursa bile sakat bir doğum ihtimali çok yüksek. Genetik manipülasyon için insan çiftlikleri kurma planı yapıyorlar. Büyük ihtimalle kısırlık hem erkeklerde hem de kadınlarda patlayacak. Zaten bu sezeryan uygulamaları ile öyle üç çocuk filan hayal. Geç kaldınız. Kamu bankaları üzerinden kadın girişimcilere destek diye ev hanımları evden çıkartıldı. Eğitim diye zaten çocukların hepsi evden kopartıldı. Bilim denilen şey festivallerle sanayi ve teknoloji konusu haline getirildi. Hekimlik de yok edildi aslında. Onlar da human engineering'e dönüştürüldü neredeyse. Zaten yakında humanoid doktorlar geldiğinde o doktorlar, sağlıkçılar, eczacılar da işsiz kalacaklar. Yapay zeka karşısında dehşetli bir işsizlik dalgası geliyor. Ve bir yandan dijital dönüşüm diye bu anlamda gaza basıyoruz, öte yandan nüfus artışını istiyoruz. Hem gaza hem frene bastığınızın farkında mısınız? Arabayı devireceksiniz bu gidişle. Daha çok çocuk doğsun peki ama aile olmadan çocuk nasıl olacak? Gayrimeşru bir nesil istemiyoruz tabii. Ama aileler dağılmaya devam ediyor. Gençler de evlenmiyor.
Bu mevzuat evliliğe mani, gençler birlikte yaşamı tercih ediyor. Ve bu hayat tarzında çocuk nadir element kadar bile itibar görmeyecek. Çocuk onlara göre yük, çocuk kadını eve bağlıyor. Çocuk pahalı, köpek daha ekonomik. Kadının tek başına şahitliğiyle evden kovulan babaların erkek çocukları evlenebilir mi? Ya da bugünkü nafaka baskısıyla kim niye evlensin ki? Lanzarote'yi kimse konuşmuyor. Öte yandan çocuklarınıza yarın anaokulunda cinsiyetsizlik eğitimi verildiği zaman on sekiz yaşına gelince yan odada eşcinsel ya da karşı cinsle ne yaptıklarını bile soramayacağınız bir aileniz olacaksa niye evleneceksiniz? Neden aile kurasınız ki? Yarın o gençler üniversitedeki kız arkadaşı ile tarihi surların bir kulesine çıkıp kafa çekip önce kız arkadaşının kafasını kesip sonra kendi de kuleden atlayarak intihar etsin diye mi çocuk yetiştireceksiniz? Mavi balinayı biliyorsunuz, bilgisayar oyunları içine gizlenmiş subliminal mesajlarla. Gençlerin kimi satanist oluyor, kimi uyuşturucuya başlıyor, kimi arkadaşını öldürüyor, kimi kumar oynuyor. Biliyorsunuz vergilendirilmiş kazanç kutsaldır. Yerli ve milli vergilendirilmiş kumar için Milli Piyango hizmetinizde. Milli Piyango'dan siz de lisans alıp milli bir kumarbaz olabilirsiniz. Yarın besmele ile Milli Piyango alan başörtülü bacılarımızı ekranlarda göreceksiniz zaten. Bir de şu sosyal medyadaki cep telefonu veren eskort kızları vergilendirip sağlık kontrolünü yapabilseler o sorun da çözülecek. O eş değiştirenler, grup seks yapanlar da Mikonos'a gitmesinler, döviz kaybı olmasın diye artık bir çıplaklar kampı gerekir yurdumuza. Zaten L G B T'lilerin onur yürüyüşünden sonra karnavalımız da var. Kültür Bakanlığı'nın destek ve liderliğinde yerli ve milli artık o da olsun. Hatta Epstein adasına benzer bir adada bulunamaz mı? Bu şekilde hem döviz kaybını önleriz hem de döviz kazanırız. Tevbe, estağfurullah. Nüfus artsın diyorsunuz. Haşa, bunu beka meselesi olarak görüyorsunuz da işin bu yanını hiç düşündünüz mü? Din ve ahlak erozyonu altında bu kafayla, bu mevzuatla neslin tereddisine direnemezsiniz. Neslin ifsatı, çevremizdeki fıtratın ifsadı ile eş şekilde gelişiyor. Bu hormonlu gıdalarla, seküler ve laik hayat tarzı ile din ve ahlaktan tecrit bir nesli ihya edemezsiniz. Bu gidişle yeni çocuk kazanmadan önce elinizdekileri kaybetmemeye bakın. Çünkü mevcudu da kaybediyorsunuz. Dindar nesil yetiştirdik, ortada cemaat bırakmadık. Dini vakıflar siyasetin arka bahçesinde kayboldu gitti. Tosya'ya pirince giderken evdeki bulgurdan mı olduk yoksa?
Batı'da sağlığını düşünen gençler m R N A aşısı olmuş kız ve erkeklerle evlenmiyor. Peki bu konuda bizde durum ne? Bakanlık bu konuda harekete geçmiyor. Yargı harekete geçmiyor. Ama insanlar kalpten gidiyor. Turbo kanserden gidiyor. Alzheimer artık yaşlı hastalığı değil, orta yaşa geriledi. Şehir hastaneleri tıklım tıklım dolu. Yakında bu gidişle S G K iflas eder. Şehir hastaneleri zaten para emiyor. İlaca ödenen para da. Ve herkes hasta. Yakında bütçeniz sağlık giderlerini karşılayamayacak hale gelecek. Sahi bir de bu gidişle doğacak çocuklarda sakatlık oranı, hayat tarzı, ilaç, aşı, gıda, kozmetik, chemtrail gibi çevresel faktörler, geni ile oynanmış gıdalar, zirai zehirler sonucu patlayacaksa niye daha çok çocuk istiyorsunuz ki? Daha çok çocuk, daha çok engelli, daha çok hasta demek bu anlamda. Bu sorunun çözümü için tepeden tırnağa her yönü ile yasama, yürütme ve yargının S T K, sermaye, medya, akademinin elden geçirilmesi gerek. Mesela beş G'yi, chemtrails'i, karbon ayak izi, toplumsal cinsiyet politikaları, dijital dönüşüm, akıllı sistemler, araç, ev, şehir politikalarından say say bitmez. Vazgeçebilecek misiniz? D S Ö'nü, U N Woman'ı ülkeden kovabilecek misiniz? Sadece Aile Bakanlığı bunun altından kalkamaz. Bu konunun beka meselesi olarak değil, milli güvenlik meselesi olarak ele alınması gerek. Adalet Bakanı'ndan başlayıp Sağlık, Gıda, Sanayi, Çevre Bakanlıkları başta olmak üzere bütün bakanlıkların ve tabii en başta Beştepe'nin bu anlamda olağanüstü hal mantığıyla hareket etmesi gerek. Bakın bu işler böyle giderse, bu işin failleri, bu süreçte rol alan siyasiler, bürokratlar, akademi, sermaye, cemaat, S T K, medya, sermaye, bunlara alkış dağıtanlar, bu cinayetler işlenirken sessiz kalanlar hepsi müştereken ve müteselsilen sorumlu olacak. Bu dünyada da ağır bir bedel ödeyecekler. Öbür dünyada da çok geç kaldık. Belki de son çıkışı geçmek üzereyiz. Övünmeyi dövünmeyi, ötekileri suçlamayı değil de biz nerede yanlış yaptık diye önümüze bakmalıyız. Sahi ötekiler bu haltları yerken bizimkiler neredeydi? Neden kimse olanları görmedi? Bizimkiler onlara kötü örnek de olmuş olmasınlar sakın. Nefsimizi yüceltip aklamayalım, onu terbiye edelim, kınayalım. Hazreti Yusuf'un dediği gibi Allah kendi nefsini kınayanları sever, nefsini yücelten ve aklayanları değil. Selam ve dua ile.